Başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler, bu çıkarılanlar cami hayrı için çıkarılıyor. Onun hayrına gidecek.
Abi bir 10 bin lira caminin ödemesi varmış. Bir bölümünü biz toparladık, biriktirdik. Katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar bu ürünün değeri olduğu için değil, verebildiğin takviye babında verip hayrat yapabilir.
Evet beyler, 100 TL'si var mı? Komple pirinç. Osmanlı. Hemen göstereyim.
Var abi.
100 geldi, var mı onu?
50 takviye.
150 oldu, var mı 60'ı? Yoksa 60'ı 150'ye. Sat!
Kusura bakma.
Sat!
Telefonu ver.
Dur. Kimde?
Kimin bu?
Evet arkadaşlar, Kütahya'da mezattayız.
50 takviye benden Murat.
Antika mezatındayız.
50 takviye de benden Murat.
200 oldu.
Kanalımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Ama olayı anlamadı insanlar.
250 oldu.
Bu olayı bir daha aydınlatalım.
Abi anlamadı abi insanlar.
Anlamadılar arkadaşlar.
Kaldır dedik geçti.
Şimdi
Takip ederseniz sevinirim.
İzah edemedi.
arkadaşlar bu ürünleri ben buraya cami hayrına verdim. Bu ürün kaç para olup olmadığı önemli değil. Onlar 20'şer, 30'ar, 50'şer.
Mezatımız yeni başlıyor.
Bir kişi eğer 100 dediyse ona takviye, takviye, takviye bir bine, 2000'e kadar gidebilir. Bu para hiç kimseye geçmeyecek. Sadece camiye gidecek. Bunu anlayamadınız herhalde siz de. Yani onar 20'şer takviye olması gerekiyordu. Neyse bir şey demedim. Birazdan bir daha çıkartırlar inşallah.
Onları kutuya atasın ya. Yoksa onu 100 TL'ye. Sat! Son defa soruyorum. Sat! Cemil Hanım 100.
Yazıyor muyuz bunu?
Tabii tabii.
Aynen bunlar ayrı.
Bunu ayrı abi. Beyler.
Bunlar mı?
Erhan bende kal. Avrası.
Satan Cemile Hanım değil, alan Cemile.
Erhan deriden yapılma.
Satan Ökkeş'ti.
Abi. Deriden yapılma komple çok güzel. Bir bu var. Bir adet de böyle ocağımız var çil durumda. İçine mumu koyup devam edebilirsiniz. Bu çok güzel bir ürün. İkisine birden 100 TL var mı? Deriden yapılma. Isıtma tekniğiyle yapılma. Evet, var mı 100 TL? Yoksa çek.
Caminin.
Erhan iki tane dönem kutu çil durumda şöyle göstereyim. İkisine birden 100 TL var mı? Dönem kutularımıza. Var mı 100 TL? Bir adet de mum, iki adet de mumluk ekledik. Üçüne birden. Dört parça. 100 TL var mı?
Muhtarın yerinde mezattayız arkadaşlar.
Çektim. Alo.
Bunlar caminin değil.
Başladı.
Bunlar artık kendine bir tanesi.
Ne oldu? Söyle. İki adet de bayan çantası var. Üçüne birden 100 TL var mı? Var mı 100 TL?
Evet, üçüne birden
Çek.
Ürünler bedavadan çıkıyor, çekiliyor. Bedavadan gidiyor abiler.
Beyler. Şöyle göstereyim. Herhal. Çil durumda yanları komple işleme. Bir adet de sunumluğumuz var. Katlanabilir. İkisine birden 100 TL var mı?
Var mı abi? Üçüne birden 100 TL.
Var mı 100 TL? Var mı ekleyeceğim bir şey? 100 geldi var mı o?
10.
10 geldi var mı 20? Yoksa 20 sonra.
Var.
20 geldi var mı 30'u? Yoksa 30'u 20'ye. Sat!
Şu an 120'den gidiyor.
5, 4, 3, 2, 1. Sat! İsim abi.
Salih.
Salih abiye yaz. Beyler, arkadaşlar söylenen çalışır vaziyette denmiş dönem fotoğraf makineleri var. 4-5 adet beyler. Milton da var. Beşine birden. 100 TL var mı?
Var.
100 geldi var mı oğlum?
O Volkman abi.
Aynen. Yoksa onu 100'e. Sat! 10 geldi var mı 20? Yoksa 20 geldi var mı 30? 30 geldi var mı 40'ı? Yoksa 40 30'a. Sat! 50 geldi var mı 60?
Var.
60 geldi, 70 geldi var mı 80? Yoksa 80'e 70'e. Sat! 5, 4, 3, 2. 80 geldi var mı 90? Yoksa 90'ı 80'e.
Maksimum.
Sat!
Maksimum ya abi.
5, 4, 3, 2, 1.
Senin kazanmanın kaderini çaldı.
Beş defa konuştu.
Başlasın.
Çıkacak şimdi hepsi onların.
Sıradan hediye.
Herhan, bir adet sunumluğumuz var. Büyük boy, dantel işleme. Şöyle göstereyim. Pirinç üstü sıvama beyler. Evet, var mı 100 TL'si? Var mı 100 TL'si? Son defa soruyorum. 100 TL'si var. Pirinç üstü sıvama beyler. Çek! Beyler bir adet Siirt halısı, dönemi yaşlı, komple el dokuma, ufak tefek özürleri var yaşından itibaren. 100 TL'si var.
100 geldi var mı? 100 geldi var mı onu?
10.
10 geldi var mı 20'si? Var mı 20'si? 20 geldi var mı 30'u?
Var.
30 geldi var mı 40'ı? 40 geldi var mı 50?
Var.
50 geldi var mı 60? 60 geldi var mı 70?
Var.
70 geldi var mı 80? 80 geldi var mı 90?
Var.
200 geldi var mı 20? 20 geldi var mı 40?
Başkan bir
40 geldi var mı 60? Yoksa 60 240'a. Son!
Evet. Allah.
Havadan 60 geldi var mı 80? Yoksa 80 abi.
A'ya 20 takviye.
80 oldu. Son! Hanım ağaya yazın.
Abi uşak eşme. Makarasız. Çiğ durumda.
Beyler. Değerli dostlar.
Gün gerçekten
Değerli dostlar.
Şekerin ihtiyaçı yok. Niye fazla koymuşlar?
Var mı 30? Yoksa 33 lira.
10.
10 geldi, kimden 30 geldi? 10 geldi var mı 40?
Üzerinde şey var mı?
Abi çift taraflı yok.
Hiçbir şey yok abi.
Çift durumda. Şöyle buraya gel.
Götürün abi Mustafa abi.
Ters tarafını tutuyorum abi, ters taraf bak. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Bundaki özellik bu. Ya ilmi izi yoktur arka tarafında. Buyurun. Evet. 310 geldi var mı 30'u?
20.
20 geldi. Var mı 40'ı? Var mı 40'ı? Var mı 340'ı? Yoksa 340'ı 320'ye. Son. Son defa. 5, 4, 3, 2, 1.
Kaçtayız abi?
320'deyiz. Var mı 40? Yok.
400, 400 var.
400 geldi var mı 40? Yoksa 40'ı 400'e.
450 var.
Son.
450, 400.
450 geldi. Abi bir saniye duyuyorum. 450 geldi var mı 70'i? Yoksa 70'i 450'ye. Sat.
Abi 450 de şu an. 5, 4, 3, 2.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sat.
Pardon. Seninki sıcak olacak değil mi Mehmet abi?
Sıfır ayarında abi.
Normal su değil mi?
Dışarıdan, dışarıdan, dışarıdan.
Oo Faruk Bey bir şey.
Beyler, telkari gümüş kaplama şöyle göstereyim.
Dışarıda.
Evet. 100 TL var mı?
Terlik abi.
Terliklerimize. 100 TL var mı?
Terlikler abi.
Minimal
Mangal neye döndü? Bizim mangal mı?
Dalgıç.
220'deyiz, yoksa 40 220'ye.
Dalgıç fiyat yazıyor abi. Ben aldım.
Bedavanın bedavası. Sat!
50 geldi abi.
50 geldi var mı? 70? Yoksa 70 50'ye. Sat! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sat!
Böyle kızıl bakır beyler. Şöyle de göstereyim.
O çok uğraştı.
Çil durumda.
Yani şey
Bir adet de ibrik. Çil durumda beyler. Kapağı aktif. Yine komple gravür işçilikli. Evet. Ne istiyoruz ikisine birden? Nuri? 100 TL.
150.
100 geldi, 150 geldi var mı? 60. Yoksa 60'ı. 60 geldi, 70 geldi, 80 geldi var mı 90? Yoksa 90 80. 200 geldi var mı 20? Yoksa 28. Son! 20 lira ayrı.
30.
30 geldi var mı 40? Yoksa 40 30'a. Sat! 40 geldi var mı 60? Yoksa 60 40'a. Son! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sat! 40'tayız var mı 60? 60 geldi var mı 80? Yoksa 80. 80 geldi var mı 300? 300 geldi var mı 30? Yoksa 30 300'e. Sat! 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar, ne değerlerde değil bunu bilin. Ablam da iyi bilir. Doğru mu abla? Giden ürünler 200-300 lira ürün mü? Değil. Fazlası var. Ama biz bakmıyoruz. Koy abi. Beyler. Beyler. 1970'lerin bende kalın. Erhan bende kal.
Hakkı.
Komple aşağı komple.
Beyler. 1970'lerin beyler çil durumda. Üstü komple efendim
Aktif çalışıyor.
Aktif çalışır. Üstleri komple pirinç kakma, pirinç işleme ve kafalar pirinç işleme. Şu oturduğu yer komple pirinç, çevirme yeri komple pirinç. Telefon aktif, zili
Her şey.
Eksik var mı üstüne eksik?
Hayır, hiçbir eksiği yok. Al abi.
Abi aktif çalışır dediğimizde son nokta. Ne oldu? Yoksa 1300 1250'ye. Saat 1300 geldi var mı 50? 50. Yoksa 50 geldi var mı? 400. Yoksa 400.
Bagalisini 1700 liraya sattılar abi. Yalan mı dayı?
Sat!
Getiririz abi. Kağıt şeyi var, kutusu var.
Abi alacak arkadaşlar baksın.
Abi
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Saat! Kimde?
Kim aldı?
1350 orada. Tamam sattım.
Dur abi dur.
Bayram abi, abi bir saniye lütfen.
Abi, Ne yapıyorsun? Gramofonu
Lütfen. Sakin olun. Rahat olun. Burada heyecanlar çeksek biz yatarız.
Gramofon kim satıyor ya?
Değerli dostlar, aktif çalışır. Üst kısımlar komple pirinç ayrılabilir.
210 zannettik, 210 aldık ya.
Aktif çalışır. Şöyle içinde Şöyle kaldır bir.
İntihar etti.
Abi kaldır şunu. İçinde görsünler. Şöyle çevir.
Duman varsın grupta varsın.
Beyler makine çil durumda, yeni bakımdan çıkmış, yağlanmış.
Antika
Bakım değil abi, olduğu gibi.
Olduğu gibi. Tamam.
Bakım yok abi.
Haliyle mi çalışır mı?
Çalışıyor abi, çalışıyor.
Çalışır, aktif beyler.
Sadece iğnesi yok, iğnesi Haşim abi.
Beyler sadece buraya iğne alınacak zaten.
Çalıştırdı. İğneyi biz vereceğiz zaten abi, Haşim abi.
Aynen. İğne verilecek size.
Bugün denedi ya burada.
Aktif. Evet beyler, var mı teklif olan?
500.
500 geldi.
600. 1000.
600 geldi, 1000 geldi.
Ya Bayram abi
1100. Abi vurması falan çalışıyor.
1200 abi.
Gördüğüm gibi geldi. Hayır be ya, benim
Tamam. 1000 geldi, var mı 100?
Gramofon
1200 geldi, var mı 300? Var mı 1300? Bayram abi, Bayram Çağlayan 1350.
Kaç para olmuş biliyor musun?
Beyler var mı 1200?
500 lira olmuş.
1200 geldi, var mı 1300?
Ya Faruk
1200 benden de abi.
1300 geldi. Beyler daha yarısına gelemedik. Beyler 3000 TL'si var mı?
Ya.
Var mı 3000?
Çek abi.
3000'e yakın teklif olan var mı? Ya da teklifi olan var mı? Burada geleceğin yok, çektik.
Rasim burada mı oturuyordu? Rasim burada mı oturuyordu?
Rasim mi? Hayır. Şurada.
Beyler.
Boştu orası.
Rasim şunun Deon'da masa yok, buralara koyam ya.
Plak değil.
Gölgeme güneş oluyor abi.
Beyler.
Şimdi oldu mu?
Moderatör efendiye bir çay verin.
Ha şuraya koy abi. Tamam.
Abi bir çay da buraya alalım ya.
Beyler. Optima marka çalışır, aktif durumda, doğru mudur?
Gençler bakın.
Evet. Dönen bir ürün. Şöyle göstereyim. Gelip bakmak isteyen yakınına da getir göster.
Mehmet abi F klavye mi o?
Milletvekiline valiye hediye edilen bir
Q. Mezat yapıyorsa her şey bize F.
Q, Q, Q.
çalışıyormuş.
Abi ufak bir bakım istiyor yalnız.
Ufak bir
Biz çıktığı gibi gettik, sadece yağladık abi. Ufak bir bakım istiyor.
Yoksa 50'si 600'e. Sat! 5, 4, 3, 2, 1. Sat! Nuri Bey'e yazık, Atlı Nuri'ye.
Kaydı olmayan
Nuri keşke o çay içmeseydin diyeceksin ama geç oldu.
kaydediyor valiye.
F olsaydı sen o zaman gör.
Aynen. Binler 1500 daha havada uçuşacak. Beyler yine bende kalır.
Yok Faruk, TikTok kardeşim.
Yok para, hepsini eski para.
Normalde ben hemen
Evet abi buyur şimdi.
şeyi de anlamadım ama
Bakabilir miyim dedi şeye, sattığım ürüne.
yazamazlar.
Senin
Kaça gitti lan şeyin abi biliyor musun?
600 600. Kaça kaç dedim ben sana?
Başka TikTok hesabından
600. Atliye Beyler, dönemleri hepsi yaşlı, çil durumda. Beyler, sadece içinin ızgaraları yok. Görseline bir mana değil. Şöyle göstereyim, dördünü birden Erhan bende kal. Çil durumda. Dördüne birden teklif olan var. 500 geldi.
Şey versene.
500 geldi. 600 geldi, 650 geldi. 650 geldi, var mı teklif olan?
Uğur Bey gidip gösterebilir misin?
Beyler.
Hepsi yeni var.
Beyler.
Göstersen
Beyler. İnanın pazarlarda, mezatlarda 350-400 liraya satılan üçüler.
Bunlardan değil ama.
Bir saniye. Bir saniye.
Ya biz Murat kardeşime geldik. Parayla işimiz yok.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet beyler. 650 TL var mı 700? Var mı 700'e? Yok 700 650'ye.
4 650.
Sat!
Gidiyor abiler.
Varsa
Var mı abi? Sigarayı alabilir miyiz? Rasim Bey sigarayı alabilir
700.
700 geldi. Beyler. 150 şeylere desek 600 lira yapar. Dediğim fiyatı sorabilirsiniz buradaki esnaf arkadaşlara. 700 geldi, var mı 50'si? Yok 50'si 700'e. Bedavanın bedavasına. Sat! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sat!
Kimin abi?
Kim aldı abi? 5, 4, 3, 2, 1. 90. 90 geldi. Abi lütfen kartları gidelim. 10, 10, 10, 10, 10. Sabah ederim.
Bir bakabilir miyiz ya?
Hemen, hemen efendim. Hatta şu ağır şeyi.
Biraz önce 70-80 oldu.
Evet.
Rasim yine yakmış sigara.
Yine yakmış aynen öyle. Ve karşı düşüyor.
Beyler. Değerli dostlar.
Gramofon kaç para? Çalışıyor değil mi?
Değerli dostlar.
Gramofon 3000 lira.
Rasim. Şey nerede?
200. Alır ya. Konuşmadan olmaz, susmazlar.
2000 geldi, var mı teklif olan? Var mı teklif olan? Bak. Abi öyle abi 2000 dedim sen kesin. Beyler. Beyler. Komple pirinç sap üstü komple işlemeli. Abi bir saniye. Kırlangıç geçme beyler, komple dövme. Yine aynı kırlangıç geçme şuradan görebilirsiniz beyler. Yine Herki Osmanlı. Kaldırma yine sap pirinç komple bakır Osmanlı. Beyler kapak müthiş ağır kendisiyle birlikte. Görsel müthiş, kafa pirinç komple bakır. Dördüne birden teklif olan var mı?
300. 300 geldi, 500 geldi, 600 geldi.
Lan bunu kapıştık diye sen neyi
Söyledim abi.
Bunlar elinden ucuza çarpmak için ya da elindeki ürünü aşağıya düşürebilmek için elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Kendileri zaten nasıl satıyorlar? Bozuk çakma.
Evet beyler, 600 geldi, var mı teklif olan?
Oğlum bu bozuk değil. Bu bozuk
Beyler.
Ne otomatiği lan vurma.
650 geldi.
Pilli değil o.
Verirse al 650 değil mi? Eli de ben takviye verirsem. Herkese.
Kendiden vurma.
Sıkıntı yok abi, bize geri vites yok. 700 oldu var mı? Takviyesi de 650 TL'deyiz. Var mı teklif olan? 650'deyiz takviyesi. Söyle abi.
Kaçıncı ürün abi? Tamam abi, o zaman son ürün.
Oo, 17 bin çıkarmış.
Beyler. Bolu Gerede kızılı ve komple kalaylanmış çift durumda.
Tamam.
Ben de şöyle de altlarını da göstereyim. Boğumlu model. İkisine birden
Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum.
Komple bakın.
Takip ederseniz sevinirim.
Kırlangıç geçme.
Kim diyor?
1000 geldi, var mı elli?
Yiyorum ben.